Ben bu korkuyu yarım yüzyıl önce yurdu yarı kaplamış bir durumda buldum, gördümdü. Çocuk hem gittiği okulun hocasından hem de başka okulun hocası olduğunu bildiği kimseden korkardı. Bana öyle geliyor ki her okulun kalfasından, baş hafızından, haşarı toramanlarına varıncaya dek hepsi hocanın karşısında mum direk durur, sesinden, önündeki ders rahlesine sık sık vurduğu değneğinin çatpatından tir tir titrerdi. Bugünkü okurlarıma bu korkuyu ben nasıl anlatayım? O zamanlarda bir çocuk için korkunun pek çok türü vardı.
Merhaba sevgili kitapseverler. Bir kitaplığımızdan seçmeler programında yine sizlerleyiz. Programımıza Falaka ve Gecelerim adlı kitaptan kısa bir bölüm sunarak başladık. Bu kitabın yazarı Ahmet Rasim. Ahmet Rasim başlangıçta bir yandan posta telgraf nezaretinde çalışır, bir yandan da günlük gazetelere yazılar yazar. Daha sonra basındaki çalışmalarıyla yaşamını sürdürmeye başlar. Şiir, öykü, tarih, bilim konularında çeşitli çalışmaları olan, çeviriler de yapan Ahmet Rasim'in kırka yakın yapıtı arasında eski İstanbul yaşamını yansıtan kitapları günümüzde de ilgiyle okunuyor. Ahmet Rasim kimi yazılarında renkli, canlı bir anlatımla çocukluk, okul yaşamını anlatır. İşte programımızın başında bir bölümünü sunduğumuz Falaka ve Gecelerim bu tür çalışmalarından biri.
Çocuk laf anlamaya, laf söylemeye korkuyla başlardı. Henüz yürümemiş, kucakta gezdirilir çağında bile cız diye, tu kaka diye bağırarak daha bir şeye aklı ermeyen zavallı bebeği korkuturlardı. Günler geçtikçe bu cızlar, kakalar, öğler, ninnilerdeki dağda gezer dağcı baba, bir elinde kalın sopa, himmet edin uyusun zindandaki Cafer baba gibi tekerlemeler yetmez. Hadi git hav hav, benim oğlum uyuyacak. Ay hav havlar geliyor, kapa kızım gözünü sözleri başlar. Mav gibi kaba kedi öykünmeleri, güm güm kapı duvar vurmaları, sert bağırışlı satıcı dilenci sesleri. Pat olursun, uf olursun diye korkutmalar ortaya çıkar, sonra umacı gelir giderdi. İşte bu umacı sözü eski çocuklar için büyük bir gözdağıydı. Çocuk bir kez bundan korktu mu artık korkar. İyi saatte olsunlardan, cinden, periden, devden, cadıdan, hortlaktan, evliyadan, hepsinden korkardı.
Yazarımız Ahmet Rasim, o dönem çocukların laf anlamaya, konuşmaya korkuyla başladığını söyler. Nelerden, kimlerden korkulduğunu birer birer sayar. Sonra sözü bambaşka bir korkuya getirir. Hoca korkusundan söz eder. Ardından da bununla ilgili anısını anlatır içtenlikle.
Ben daha okula başlamadan önce karşımızdaki evde oturan hoca efendiyi kafes arkasından gözetlerdim. Her sabah aynı saatte ilk acı kırmızılığı solmuş, aşı boyalı, iri halkalı kapısının bir kanadı açılır, toprak basık avlunun iç loşluğu arasında beyaz, dardani sarığı belirir, uçları Hacivat'ınki gibi yukarıya kıvrık akça sakalı da görünürdü.
Evet sevgili dinleyiciler, yazarımız çocukluk günlerinde daha okula başlamadan karşı evde oturan hoca efendiyi, o günlerde evlerin pencerelerinde bulunan, kadınların dışarıdan görünmeden sokağı gözetlemelerine yarayan, tahta çıtalardan yapılan kafes diye adlandırılan siperin arkasından gözetler. Kapı önünde bulunduğu anlarda hocayı görür görmez hemen içeri girer, kapıyı hızla kapar. Ama kandillerde annesinin yönlendirmesiyle el öpmeye gittiğinde durumun biraz başka olduğunun ayrımına varır.
Annem beni kandillerde el öpmeye gönderirdi. Çocukluk merakı elini öperken hissederdim ki yumyumuşak. O korkunç bir biçimde açılıp insanın ciğerini deldiği ağızdan ağza dolaşan gözleri yumuşak. Aksilik akar dedikleri yüzü güleç. Türlü pay ve azar çıktığını sandığım ağzında, çok yaşa evladım, elini öpenler çok olsun türünden bal gibi sözler. Kocaman hafız çocukları bir anda falakaya yıkar diye nitelendirilerek pehlivanlığı söylenen iri vücudu ince. Nedir ki bu iyiliklerin hepsi birden gene de beni okula gitmeye ne özendirir ne de razı edebilirdi. Çünkü okula gitmiyorsam da kulaklarımla işitiyordum. Daha yaklaşmadan önce kalabalık bir havrayı andıracak denli şamatalı olan okul, onun kapıdan girmesiyle hemen ıssız bir dağ başına dönerdi.
Hocanın elinin yumuşak olması, ona güzel sözler söylemesi onu biraz düşündürür. Ne var ki o tatmin olmaz. Bunlar onu okula gitmeye özendirmez. Bununla birlikte komşu hocanın evine gire çıka, elini öpüp duasını ala ala günün birinde bir şeyler olur, elini hocaya kaptırır.
Okul, Sofular Tekkesi yapılarındandı. Tekkenin ağaçlıklı, her zaman için güzelce ve çiçekli bahçesinin hamama bakan köşesinde koyu kurşuni boyalı, yüksek, altında yan yana bakkal, aktar dükkanları bulunan bir yapıydı. Ben bu yapıyı günde belki beş on kez dışarıdan görürdüm. Nedir ki içerisine girmemiştim. Gir deseler de birdenbire dalacak kertede istekli bulunmuyordu. Bir gün bakkaldan, çocukluk pis boğazlığı, iyi mi aldım yoksa fındık mı, her neyse kuru yemişlerden biri olacak geveleyip dururken hocayı gördüm. Hemen yemişleri cebe indirdim, elimi uzattım, verdi. Hemen öptüm.
Elini uzatır, hocanın elini öper. O elini öptükten sonra hocanın gideceğini, ardından rahat rahat kuru yemişini yiyeceğini düşünür. Ne var ki hoca bu kez onun elini bırakmaz. Gülümser. Birkaç adım öyle el ele giderler. Sonra hoca sözü okul konusuna getirir. Ona okulla ilgili bir soru sorar.
Sen daha okula başlamayacak mısın? Çok iyi biliyorum ki ne evet dedim ne hayır. İşte o zaman bu zaman bilmediğim, sonunu göremediğim sorulara yanıt vermem. Okulun kapısına dek öylece yürümüştük. Hoca burada. Hadi yukarı çıkalım, biraz otur gel. Gene git dedi. Hemen boyun eğdim. Girdik. Gene el eleydik. Dikçe bir merdiven. Sağ yana açılmış büyük pencerelerle aydınlanıyor. Dokuz on ayak çıktıktan sonra dar bir sofanın sol yanındaki iki kanadı ardına dek açık bir kapıdan geniş bir odaya geçtik. İlk bakışta gördüm. Küçük küçük rahleler önünde, minderler üstünde oturmuş ben yaşlarda on beş yirmi çocuk sessiz okuyorlar.
Hoca efendi onu kendi yerine dek götürür. Bu sırada çocukların tümü ona bakarlar. Onun oyun arkadaşı olanlar gülümserler. Yastık, pösteki, rahle dikkatini çeker onun. Hoca rahleyi çeker, sedirine geçer. Ona da rahlenin yanındaki ufak minderi gösterir. Şurada otur der.
Anladım. Küçüktüm ama cin gibiydim. Hoca beni okula konuk getirmişti. Hoca oturduktan bana gülümseyerek baktıktan sonra tebarekeciler diye bağırdı. İki üç çocuk ellerinde cüzler gelip rahleye sıralandılar. Görünüşe göre bunlar üçüzdüler. Üçü de hep birlikte okudular. Onlar kalktılar, başkaları geldi. Onlar da okudular, kalktılar.
Hoca yine bağırır. Bu kez başka bir grup gelir. Bu gelenler birer birer okurlar. Okumaları da çok sürer. O oturduğu yerde sıkılır. Derken hoca kalkar, o da kalkar. Hoca yine onun elinden tutar, yürür, okuldan çıkarlar. Hoca evine gider. O da evlerine yönelir. Çat kapı açılır. Biraz kızgın annesi karşılar onu. Çocuk annesine neler olduğunu anlatır. Annesi istersen seni okula başlatayım der. Süt ninesi de sana bir pufla minder yaparım, oturdun mu başın tavana değer der. Okuyanın ağzı mis kokar, çünkü her gece uykuda melekler öperler diye ekler. Benim oğlum hiç istemez olur mu diye üstelenince bir de çocuk da yarı gönüllü isterim der.
Okula başlayacağıma söz verdim ha, evde bir basamak yükselir gibi oldum. Annem, süt ninem, Dilfeza kalfada davranış değişti. Şu bir iki güne değin birinden biri bana yemek yedirirken kendim yemeye başladım. Yemekten sonra ola geldiği gibi elimi silecekler. Artık gel buraya komutu kalktı. Kim silecekse yanıma gelip elindeki sabunlu bezin bir yüzüyle boynumda sıkı sıkı boğazıma sarılı havlu, sanki biri teslim ol demiş de olmuşum gibi havalandırdığım ellerimi birer birer bileklerinden tutup silmeye, öteki yüzüyle de ağzımı, burnumu, çenelerimi kazımaya başladı.
Aradan birkaç gün geçer. Sandıkta bulunan bayramlık elbiselerden yenisi çıkarılır. Annesi özenle giydirir, fesini başına kor. Bembeyaz çoraplar, moda kunduralar, giyim kuşam tamamlanır. Bütün ev halkı o günkü hanımların yaptığı gibi ince ipek tülleri başlarına, gözlerini açıkta bırakacak şekilde yüzlerine sarar, sokağa çıkarlar. Cici anneye, cici babaya el öpmeye giderler. Cici anne görür görmez kollarını açar, kucaklar onu. Gözyaşlarını tutamaz, sevinçten ağlar. Cici baba, büyük beyefendi de maşallah der, sevinir. O gece konakta kalırlar. Ertesi gün konağın atlı arabasına biner, çarşıya gider, alışveriş yaparlar. İzleyen gün başağayla süt nine birlikte okula, diğerleri sofular hamamına giderler. Derken alaylarla, törenlerle okula başlama günü gelir.
Elif dedi. Ben de dedim. Bugünlük ders bu kadar demekle birlikte gene o gülümseme dolu gözleriyle bana bakarak elini kulağıma çeker gibi dokundurdu. Sakın unutma ha. Söyle bakayım dersin ne? Elif. Aferin.
Bu sırada baş ağanın hocanın yanı başına kırmızı bir çıkın bıraktığını gördüm. Öbür iki ağa da derin bir sessizliğe dalmış olan okulun rahleleri arasında geziniyorlar, kağıtlara sarılı bir şeyler dağıtıyorlar. Bunlardan biri baş ağaya son derece alçak sesle sordu. İlahicilere kaç? O da fısıldayarak. İlahici başıya üç, ötekilere iki. Kalfanın çıkını bende. Buraya verin.
Sofulardaki mahalle mektebine böyle başlar çocuk. Buradaki hoca efendi yumuşak huylu biridir. Kalfa ise çocukları döven, sert mizaçlı bir insandır. Burada başlayan öğrenim kimi nedenlerle Tezgahçılar, Çukurçeşme, Hafız Paşa mahalle mekteplerinde sürer. Bu son okul, Hafız Paşa Mektebi devrinde dayak ve falakasıyla bilinen bir okuldur. Daha okul kapısından girer girmez falakada dayak yiyen birini gören Ahmet Rasim bu okula girmeden eve kaçar. Sonra süremizin sonuna geldik yine. Alıp elinize kitabı sonrasını okumak size kalıyor. Ahmet Rasim'in şehir mektupları, Ramazan sohbetleri, resimli ve haritalı Osmanlı tarihi, gülüp ağladıklarım gibi başka kitapları da var. Bunlardan size ilginç gelenleri de okuyabilirsiniz. Dileğimiz bir başka kitaplığımızdan seçmeler programında yine sizlerle olmak. Esen kalın.